Türkçülük ve Turancılık fikrinin bayrak isimlerinden Nihal Atsız'ın Almıla lakabı taktığı, Türk milliyetçiliğinin sembol isimlerinden Profesör Doktor Mustafa Kafalı'nın eşi Sevgi Kafalı vefat etti. Cenazesi yarın ikindi vakti Kocatepe Camisi'nde kılınacak cenaze namazı sonrasında eşi Mustafa Kafalı'nın bulunduğu Gölbaşı Mezarlığı'na defnedilecektir. Sevgi Kafalı'ya Tanrı'dan rahmet, ailesine, yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyoruz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Sevgi Kafalı, Türk Milliyetçiliği Hareketi'nin önemli figürlerinden biri olan Profesör Doktor Mustafa Kafalı'nın eşi ve Almıla olarak tanınan bir akademisyen, düşünür ve yazardır. Kendisi, Türk milliyetçiliği ve ülkücülük hareketinde derin bir etkiye sahip olan bir isim olarak tanınmıştır. Sevgi Kafalı ilkokulu bitirdikten sonra Türkiye'nin önde gelen düşünürlerinden Nihal Atsız'ın eserleriyle tanıştı. Atsız'ın Bozkurtların Ölümü gibi romanları, onun milliyetçi düşünceleri benimsediği dönüm noktalarından biri oldu. Lise yıllarında özellikle Abdülhamit II hakkında öğretmenleriyle yaptığı tartışmalarla dikkat çekti. Ardından İstanbul'a yerleşerek eğitimine devam etti ve İstanbul Üniversitesi'ne kaydolarak Fen Fakültesine girdi. Ancak daha sonra Edebiyat Fakültesine geçiş yaptı. Akademik kariyerine katkı sağlayan diğer bir önemli gelişme, Profesör Doktor Mustafa Kafalı'yla tanışması oldu. Kafalı, Nihal Atsız'ın Yamtar olarak tanımladığı bir başka önemli isimdir. Bu tanışma, Sevgi Kafalı'nın hayatını değiştirdi ve sonrasında evlenerek birlikte akademik ve entelektüel yolculuklarına devam ettiler. Aynı zamanda Kafalı'yla birlikte milliyetçilik ve ülkücülük hareketinde aktif olarak yer almışlardır.